Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ikinci el arabaları inceleyeceğiz. 10.000 euro civarı limit belirledik. O limitteki arabalara hep birlikte bakacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta şöyle bir tane Dacia Duster var. 1.5 motor, dizel, 2015 model diyor. 160.000 kilometrede. Evet, şöyle bakalım. Araba dıştan temiz arkadaşlar. Evet, içten böyle. Dacia çok fazla tutulan bir model İtalya'da. O yüzden bir tane Dacia ekledim listeye. Şöyle bir tane Renault Clio var. 9500 euro civarı. Evet. Bunun da tipi çok güzel arkadaşlar. Bu modeller benim hoşuma gidiyor. Şehir içinde çok rahat sürülebilecek bir araba. 2022 model diyor, manuel 110 beygir, gazlı 101 beygir gücünde. Pardon, 111 kilometre arkadaşlar, yanlış söyledim orayı. Araba güzel, temiz bir arabaya benziyor. Ondan sonra şöyle bir tane Talisman ekledim listeye. 1.6 motor, 160 beygir. 2016 model, 189.000 kilometrede. Arkadaşlar bu arabadan babamda da var. Babamınki 130 beygir. Araba çok güzel.
Piyasası yok.
İtalya'da, aynen İtalya'da arkadaşlar bu arabanın piyasası yok. Tutulmadı. Ama çok aşırı güzel ve lüks bir araba.
Konforlu ama içi geniş.
Yani almak isteyene çok rahat tavsiye edebileceğim bir araba. Otomatik vites 189.000 kilometrede. Yani 10.000 euroya böyle lüks bir araba bence güzel bir fiyat. Şöyle bir tane Renault Megane var arkadaşlar. Bu da 10.000 euro, 99.000 kilometrede. Dizel 110 beygir diyor. Arkadaşlar bu Renault'ların kasaları hepsini çok güzel. İçinde güzel yapıyor Renault'lar.
Bu daha iyi bence.
Megane bu küçük. Talisman tabii ki daha büyük bir model. Evet. Megane'ı da gösterdik. Şöyle bir tane Opel Corsa var arkadaşlar. 1.2 benzinli diyor. 2022 model. 75 beygir gücünde, 67.000 kilometrede.
9600 euroya.
Rengi güzelmiş ya.
Yani bu arabadan bizim iş yerinde çalışan sekreter kadında var arkadaşlar. Yani vardı. Oğlu kaza yaptı. Evet, arabanın içi böyle. 9600 euroya yani güzel bir araba. İtalya'da arkadaşlar böyle küçük arabalar daha pahalı oluyor çünkü daha fazla tercih ediliyor, tutuluyor. Genelde büyük şehirlerde. Şöyle bir tane Land Rover buldum. 9500 euro, 170 bin kilometrede. 2007 model diyor. 272 beygir gücünde. Bu arabalar bir ara bayağı modaydı arkadaşlar. Bayağı güzel bir araba.
Ne kadar uzun oluyor?
Bu kamyon gibi bir araba ya, çok büyüktü.
Bayağı uzun.
Ama içinde şey güzel. Ne diyorlar buna? Biz allestimento diyoruz İtalyanca da Türkçe şey yok şu komple bunun giydirmesi ne diyorlar buna ya?
Burası.
İtalyanca çevirdiğin zaman giydirme oluyor allestimento da Türkçesi ne oluyor bilmiyorum. Araba bayağı full arkadaşlar. 9500 euro yani. Ha, eski 2007 model ama yani ana bayağı full. Şöyle bir tane TT var arkadaşlar. Audi TT. 9900 euro. 159 bin kilometre diyor. 2007 model 200 beygir gücünde benzinli. Bu arabalar da gençler tarafından bayağı tutuluyor. Spor otomobil.
Cam parası misin?
Ama benim öyle jant takıntım falan yok arkadaşlar. Ben arabanın genelde dış kasasıyla içi güzelse hoşuma gidiyor yani. Onun dışında.
Volvo'lar benim hoşuma gidiyor ya. Şimdi yeni modeller çok güzel.
Aynen, Volvo'lar sağlam araba. De bu modelleri ben pek hoşuma gitmiyor. V40 bu. Eski kasa. 9500 euro diyor arkadaşlar bu arabaya. Volvo'lar arkadaşlar dışını ne kadar güzel yaparsa yapsın da içi niyeyse içini bir türlü yapamıyor böyle. Adamlar herhalde gösterişten çok sağlamlığa önem veriyor herhalde. Bu da 140 bin kilometre gidiyor. 2017 model 120 beygir dizel.
Şimdi arabalarda da her şey otomatik, dokunmatik ama hemen de arıza yapıyor yani.
9000 euro.
Her şey bozuluyor sürekli.
Yani ne kadar otomatik olursa o kadar da kolay bozulur yani normal. Şöyle bir tane Mercedes-Benz SLK 200 var arkadaşlar. 9500 euro diyor. 180 bin kilometrede. 2006 model 163 beygir benzinli.
Şöyle spor üstü açık bir otomobil. Evet, bu jant severler için tam öyle bir araba. Kimileri arkadaşlar öyle jantların hastası oluyor yani. Bayağı beğeniyorlar. Evet, arabanın içi güzel.
Yani bazı insanlar arabaya takıntılı oluyor. Jant, egzoz. Ne bileyim. Bazıları evet takıntılı oluyor.
Şöyle bir tane Fiat Tipo var arkadaşlar. 1600 Multijet motorlu. 9700 euro diyor. Araba 2022 model, 184 bin kilometrede, 131 beygir dizel. Bunun da güzel arkadaşlar kasası.
Hı, ne güzelmiş bu.
Dışarıdan.
Güzel yapmış bu arabayı ya. Bayağı önden bayağı güzel.
Yok, dışarıdan bayağı güzel. Dışı çok güzel de içine girdiğin zaman içinde zaten klasik bir Fiat iç dekorasyonu. Fiat kullanılan arkadaşlar bunu bilirler. Fiat'ların klasik iç dizaynı böyle oluyor.
Ben Punto'da öğrendim sürmeyi ya. O yüzden Punto'yu seviyorum.
Evet arkadaşlar, bende de eskiden Punto vardı. Bu araba muhtemelen bir iş yeri arabası. O yüzden 3 senede bayağı kilometre yapmış. 3 senede 184 bin kilometre yapmış.
Araba kilometresi çok yüksek işi.
Şöyle bir tane Opel Mokka var arkadaşlar. 9300 euro diyor. 158 bin kilometre diyor. 2017 model. 140 beygir. Gazlıymış. 9300 euroya dıştan temiz bir araba.
Neyse ben gazlı arabalardan korkuyorum ya.
Bizim burada tercih ediliyor arkadaşlar. Çok fazla tercih ediliyor gazlı araba. Çünkü bayağı bir yarı yarıya neredeyse fiyat farkı var. Normal akaryakıtla. Şöyle bir tane Ford Focus ekledim. 1.5 motor, 120 beygir gücündeymiş, dizel. 2020 model, 150 bin kilometrede. 9990 euro diyor. Yani 11 euro. Benim de bir tane Ford Focus var arkadaşlar. O yüzden Ford sağlam bir araba benim yani deneyimlediğim kadarıyla.
Bence senin araba da çok yakıyor.
Ya araba eskidikçe illaki yakması artıyor. İlk zamanlarda böyle fazla yapıyor ama şimdi artık araba eskidikçe arkadaşlar yakıtı illaki fazla oluyor. Şöyle bir tane Citroen C3 var. 1.2 motor. 76.000 kilometre diyor. 2019 model, 83 beygir, manuel benzinli. 9450 euro. Bildiğim kadarıyla Citroen'ler arkadaşlar bu C3 1.2 motorlar 3 silindirli galiba. O yüzden çok fazla ses yapıyormuş.
Söylenene göre ben sürmediğim için bilemeyeceğim. Sadece öyle duydum.
Bir bayağı kısa. Yani.
Bayan arabası arkadaşlar. Yani hani kalabalık şehirlerde çok rahat sürüp park edebileceğiniz küçüklükte bir araba. Şurada bir tane Volkswagen Tiguan var. 9900 euro, 171 bin kilometrede, 2009 model diyor. 140 beygir mi aynı dizel. Araba dıştan temiz arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Güzel. Adam zaten buraya da şeyini koymuş. Sürekli bakım yaptığına dair. Muhtemelen kendi özel servisinde yaptırıyor. Arabanın bu hali içi bayağı güzelmiş arkadaşlar. Ben böyle kaplamayı seviyorum. Böyle bej renkli.
Full optional
Yani cam tavan. Bayağı, araba bayağı güzelmiş arkadaşlar. 2009 model. 171 bin kilometrede, yani muhtemelen kullanan da kendisi kullanmış. Belli yani. Şöyle bir tane Passat var arkadaşlar. 10.000 euro. 182 bin kilometre diyor. 2000 kaç model? 15 modelmiş. Dizel 150 beygir. Passatlar burada
Bu olmuş bunun ya.
neresi kötü olmuş?
Son boyası falan çıkmış.
Bura mı? Ya yok, o ışık yansıdığı için. Bulutlar falan yansıyor. Aynen sana öyle geliyor.
Böyle.
Araba bayağı temiz arabaya benziyor. Full. Ön koltuklar deri galiba. Aa yok, kaplama geçirmiş arkadaşlar ön koltukların deri sandım ama kaplamaymış. Aynen kılıf kesilmiş. Araba güzel. 10.000 euro, 2000 motor, 150 beygir Volkswagen Passat. Şöyle bir tane Golf var arkadaşlar. 10.000 euro gene, 175.000 kilometrede, 2014 model, 150 beygir dizel. Golfler de burada gene çok fazla tutulan bir model. Gençler arasında genelde bayağı tutuluyor. Arabanın içi güzel. Dıştan da çok güzel arkadaşlar. Bunun rengini ben çok seviyorum. Şimdi artık bu renkten moda oldu.
Valla jantları matları güzel.
Evet. Arkadaşım da bunun yeni bir versiyonu var. Otomatik pilot mu deniyor ona Türkçe'de? Yani araba kendisi gidiyor arkadaşlar. Direksiyonu falan her şeyini kendisi hallediyor. Şöyle bir tane Audi A6 var. 10.000 euro, 2000 motor. 177 beygir dizel, 251 bin kilometrede, 2013 modeli. A6'lar arkadaşlar biliyorsunuz. Güzel araba. Evet, otomatik vites. Araba temiz arkadaşlar.
Ondan sonra şöyle ne varmış? A4 var bir tane arkadaşlar. Audi. Gene 2000 motor, bu da 150 beygir. 199 bin kilometrede 2014 modelmiş. 9390 euroya. Dıştan arkadaşlar araba temiz.
Arabalar eski olduğu için kilometreleri biraz yüksek.
Yani normal. O yaştaki bir arabaya göre normal yani. Evet, araba full opsiyonel. Bir sonraki arabamız BMW X3. 9900 euro diyor. 230 bin kilometrede 2012 model. Bu arabanın kilometresi bayağı var arkadaşlar. Araba dışarıdan güzel. Hani bir kaza şey falan izimizi yok. Arkada hafif sürtükleri falan var. Evet, içi şöyle. Muhtemelen full optional.
Bu kalabalık.
Aynen, arabanın içi gene böyle güzel, benim sevdiğim şekilde bej renkli. Araba güzel arkadaşlar. 9900 euroya X3 184 beygir 2022 2012 modelmiş. Şöyle bir tane X1 var arkadaşlar. 9000 euro 160 bin kilometrede 143 beygir. Bu da dıştan güzel arkadaşlar. İçi de böyle.
Güzel, evet.
BMW'lerin ben içini pek beğenmiyorum ya. Mercedes'in içi güzel de BMW'lerin pek fazla hoşuma gitmiyor. Dış kasası güzel ama BMW'nin. Şöyle bir tane 525 var arkadaşlar. 9900 euro 199 bin kilometrede 2014 model dizel 218 beygir. Araba dıştan güzel. Siyah renkli. İçi de güzel. Otomatik vites. Araba güzel, temiz. Yani göründüğü kadarıyla temiz. Şöyle bir tane 318 var. 9800 euro 155 bin kilometrede 150 beygir dizel gene. Bu arabada bunun içi de aynı bej renkli. Araba güzel arkadaşlar. Otomatik vites full. 2013 model 155 bin kilometrede.
Şöyle bir tane Mercedes'in ML280 Jeep arkadaşlar. 9800 euro, 78.000 kilometrede 2007 model diyor.
Kilometresiymiş.
190 beygir. Yo, bunun kilometresi bence yalan. 2007 model bir arabanın, 18 yaşındaki bir arabanın yani 78.000 kilometre olması.
Da garajında falan tutup fazla binmediyse olabilir.
Yo, muhtemelen bunu
Yani bir aldıysa olabilir.
sanmıyorum bence. Muhtemelen bunun ya motorunu değiştirdiler ya kilometreyi düşürdüler. Evet, içi de böyle.
Kısa devam Tedeschi. Penaltı.
Şöyle bir tane Mercedes E250 var arkadaşlar. 9499 euro diyor. Otomatik 178 bin kilometrede 2010 model dizel 204 beygir gücündeymiş.
Dışarıdan durumu iyi bunun. Güzel görünüyor.
Evet, kupe arkadaşlar.
Evet, sıkı olmuş.
Üstü açılıyor. İçi de böyle. Yani güzel otomatik vites. Cam tavan. Yani güzel bir araba arkadaşlar. Son olarak da bir tane böyle Mercedes C180 var arkadaşlar. 9700 euro, 196 bin kilometrede 2015 model 116 beygir. Evet arkadaşlar, bu arabanın bu modelleri benim hoşuma gidiyor. Bunun bir sonraki serisi de hep güzel.
Aynen, güzelmiş bu.
Dışarıdan böyle.
Temiz durup da.
Station. İçten böyle.
20 bine böyle güzel Mercedes arabalar var ya ikinci elde.
Ve şu ön kısmını, şurasını çok seviyorum. Şöyle eğik gidiyor ya.
Masa yer kaplamış, öyle olmaz.
Bu çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar. Bu da 9700 euro. 196 bin kilometrede otomatik 2015 model 116 beygir gücünde. Evet, öyle de sonuna geldik artık videomuzun.
Sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bugünlük de bu kadar.
Evet arkadaşlar, önceki videolarda da söylediğimiz gibi siz bize nasıl videolar istediğinizi söylerseniz biz de ona göre videolar çekmeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkürler ediyoruz.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.